Arkadaşlar merhaba. Bu videoda ARZUM Ev Aletleri ile ilgili Halk Yatırım'ın yapmış olduğu analizi özet ve hızlı bir şekilde size aktarmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. ARZUM Ev Aletleri iki bin yirmi bir ikinci çeyrek mali sonuçlarında yüzde yirmi dört azalışla on üç nokta yedi milyon T L net kar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde otuz üç büyüme göstererek iki yüz sekiz nokta dokuz milyon T L oldu. FAVÖK ise yıllık bazda yüzde on azalarak yirmi beş nokta dört milyon T L'ye geriledi. Şirketin döviz fazla pozisyonu elli beş nokta dört milyon T L seviyesindeyken finansman gelirleri dört nokta bir milyon T L seviyelerinde bulunmaktadır. M A C D hareketli ortalamasının altında olması sebebiyle satış pozisyonunu koruyor. En sonda dokuz gün önce hareketli ortalamasını aşağı yönde keserek olası bir sat sinyali verdi diye belirtilmiş. Burada iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir ikinci çeyrek kıyaslanmış. Arkadaşlar net satışlar ve brüt E F K son beş yılın en iyi rakamları açıklanmış son bilançosunda. Net satışlarda yüzde otuz üçlük bir artış olmuş. iki yüz sekiz nokta dokuz milyonluk satış yapmış şirket son bilançosunda. Brüt E F K'da da arkadaşlar yüzde otuz yedilik bir artış olmuş. FAVÖK rakamı geçtiğimiz yıla göre yüzde onluk bir düşüş olmuş. Net karda da arkadaşlar geçtiğimiz yıla göre yüzde yirmi dört oranında bir azalma olmuş. Son bilançosunda şirket on üç nokta yedi milyon liralık net kar açıklamış. Burada şirketin son bilanço dönemindeki temettü verimi oranı da yüzde bir nokta yedi olarak belirtilmiş. Şirketin net borcu yüz elli nokta sekiz milyon T L'ymiş. Fiyat kazanç oranı değeri on nokta seksen iki ve piyasa değeri defter değeri oranı ise üç altmış bir seviyesiyle sektörün üzerinde fiyatlanıyor. BIST yüz endeksi hissenin halka arzından bu yana yüzde iki değer kaybı yaşarken ARZUM ise yüzde iki değer kaybetti. Yani nötr. Halka arzından bu yana en düşük on beş nokta altı seviyesini gören hisse en yüksekte yirmi dokuz elli seviyesini görmüş. Burada indikatörlerle ilgili en yakın tarihleri size aktarmaya çalışacağım. beş ve yirmi günlük hareketli ortalamada en son dört gün önce beş günlük hareketli ortalama yirmi günlük hareketli ortalamasını aşağı yönde keserek olası bir sat sinyali verdi. beş günlük hareketli ortalama yirmi günlük hareketli ortalamanın altında seyrettiği için satış pozisyonunu koruyor. C C I ile ilgili de eksi yüz seviyesinin altında ve aşırı satım bölgesinde bulunuyor. En son üç gün önce yeniden aşırı satım bölgesine girerek düşüşün belki bir süre daha devam edebileceği yönünde işaretler veriyor. Momentum ile ilgili de momentum aşırı satım bölgesinde bulunuyor. En son altı gün önce yeniden aşırı satım bölgesine girmesi düşüşün bir süre daha devam edebileceği şeklinde değerlendirilebilir. Stokastik ile ilgili de stokastik yirmi seviyesinin altında ve aşırı satım bölgesinde bulunuyor. Stokastik yirmi seviyesini yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi diye belirtilmiş.
Burada aylara göre değişime bakıldığında hissenin içinde bulunduğumuz Ekim ayında yüzde iki nokta dört oranında düşüş kaydettiğini görüyoruz. Ağustos ve Eylül ayında hisse değer kazanmış. Ağustos ayında yaklaşık yüzde sekiz oranında, Eylül ayında da hisse yaklaşık yüzde dört nokta sekiz oranında değer kazanmış. Aylık bazda yabancı işlemlerine baktığımızda da Temmuz ve Ağustos ayında yabancıların alım pozisyonunda olduğunu görüyoruz. Temmuz ayında yabancılar iki milyon T L'lik alım yapmışlar. Ağustos ayında da yabancılar dört milyon T L'lik alım yaptıklarını tablodan görüyoruz. Son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri de alış ağırlıklı gerçekleşmekte diye belirtilmiş. BIST yüz endeksine göre de hisse Ağustos ayında yüzde iki oranında, Eylül ayında da yüzde dokuz nokta yedi oranında daha fazla getiriye sahip olmuş. İçinde bulunduğumuz Ekim ayında da hisse BIST yüz endeksine göre yüzde iki nokta bir oranında daha az getiriye sahip olmuş. Burada sektörel oranlar verilmiş. Fiyat kazanç oranı on nokta seksen iki ve piyasa değeri defter değeri oranı üç altmış bir. Bu değerlerin diğer firmalardan biraz yüksek olduğunu görüyoruz. Firma değeri FAVÖK oranı sektörün üzerinde olan şirketin firma değeri satışlar oranı da sektörün üzerinde bulunmaktadır. Hissenin FAVÖK marjı ise sektör ortalamasının altındayken geçen yılın aynı dönemine kıyasla düşüş gösteriyor diye belirtilmiş. Hissenin FAVÖK marjı da çeyreklikte yüzde on iki nokta on altı olmuş. ARZUM ev aletleri ile ilgili analizi özel şekilde size aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.